Arkadaşlar, bu ilk video çekimim. Bir arkadaşım bana beta hediye etmişti ve bu kavanoz içindeydi. Betalar genelde küçük kavanozlar içinde yaşarlar ve oksijen çok fazla gerekmediği için kendileri yukarı çıkıp oksijenleri aldıkları için genelde böyle bir akvaryumda besliyorlar. Ama ben içim el vermedi ve başlangıçta kendim bitkili akvaryum kurmak istedim ve ilk deneyimim bu. Tohumlarla birlikte bu şekilde bir akvaryum yapmaya çalıştım. Nitekim de biraz başarılı oldum sayılır. Ve betamı bu akvaryumun içine attım. Işıklandırmasıyla birlikte çok şahane gözüküyor şu anda. Biraz hareket ederse tabii ki. Et lan hareket. Evet. Şunun güzelliğine baksanıza. Işıklandırmam aslında bitkiler için. Ama beta da burayı sevdi tabii ki. Böyle sizinle paylaşmak istedim. İyi hobileriniz olsun.